Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza öğreten test 37 ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. 5x büyüktür eksi x artı 18 eşitsizliğinin çözümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu eşitsizlikte bilinenler eşitsizliğin bir tarafına, bilinmeyenler bir tarafına alırsak 5x'in yanına eksi x'i artı x olarak alırız. Büyüktür 18 olur. 5x artı x 6x'tir. 6x büyüktür 18. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı da 6'ya bölersek buradan x büyüktür 18'in 6'ya bölümü 3 olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki dengede olmayan teraziye göre üçgen cisminin kütlesi en az kaç kilogram olabilir demiş. Üçgen cisminin kütlesine x dersek, bakın burada terazi aşağıya doğru inmiş, sol taraf daha ağır basmış. Oradaki 2x artı 5 kilogram neymiş? Ağırmış, yani büyükmüş. Sağ taraftaki 5, 10, 13 kilogramdan. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 5'i 13'ün yanına eksi 5 olarak alırız. 2x büyüktür 13 eksi 5 8'den. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x büyüktür 8 bölü 2 4'ten olur. X'in alabileceği en küçük değer ise 4'ten büyük olan sayılar 5, 6, 7, 8 sonsuza kadar gider. En küçük değer de 5 olur. 5 büyüktür 4'ten yazdığımızda bu eşitsizlik sağlanır. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda eşitsizliğinin çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Yine 2x'i sol tarafa, eksi 6'yı da sağ tarafa aldığımızda bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olur. 2x sol tarafa eksi 2x olarak geçer. Küçük eşittir. Eksi 6 da onun yanına artı 6 olarak geçer. 4x'ten 2x çıktı 2x küçük eşittir. 10 artı 6 16. Her iki tarafı da 2'ye bölersek buradan x küçük eşittir 16 bölü 2 8 olur. Cevabımız da C seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda bir manavda satılan elmaların kilogram fiyatı 30 TL ile 50 TL arasında değişmektedir. Manavdan 4 kilogram elma alan bir kişinin ödediği ücret aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Elmaların 1 kilogramının fiyatına x dersek 30 liradan fazla, 50 liradan azdır. 4 kilogram aldığına göre eşitsizlikteki her yeri 4 ile çarpalım ve 4x olacak şekilde Eşitsizliğimizi düzenleyelim. 4 çarpı 30 120 küçüktür. 4 çarpı x 4x'ten, o da küçüktür. 4 çarpı 50 200'den. 4x yani 4 kilogramın elmanın fiyatı 120'den çok 200'den azdır. Dolayısıyla 210 TL olamaz. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorumuzda eşitsizliğin çözümünü sayı doğrusunda gösterişi aşağıdakilerden hangisidir? Bu sayı doğrusunda biz gösterelim. Önce eşitsizliğimizi çözelim. Eksi 3x'i karşıya atarsak, 30'u da sol tarafa alırsak, 30 sol tarafa 24'ün yanına eksi 30 olarak gelir. Eksi 3x de karşıya artı 3x olarak geçer. Burada 24 eksi 30 eksi 6'dır. 3x büyüktür eksi 6'dan. Her iki tarafı da 3'e bölersek burada x eksi 6'nın 3'e bölümü eksi 2. Eksi 2 küçüktür x'ten olur. Yani x eksi 2'den büyük sayıları ifade eder. Şimdi sayı doğrumuzu çizdiğimizde sınır noktamız eksi 2 olacak. Eşittir ibaresi olmadığı için de eksi 2 dahil olmayacak. Dolayısıyla eksi 2 sınır noktamız içi boş olacak dahil olmadığı için. X eksi 2'den büyük olan sayılar olduğu için de eksi 2'den büyük olan sayılar sağ tarafındadır. Sayı doğrusunda bu şekilde çizilecek. Hangi seçenekte var? Cevabımız B seçeneği olacak. Altıncı sorumuzda Ayşe'nin kitabından okuduğu sayfa sayısının 5 katının 4 eksiği 124'ten fazladır. Buna göre Ayşe kitabından en az kaç sayfa okumuş olabilir demiş. Önce eşitsizliğimizi yazalım. Burada Ayşe'nin okuduğu sayfa sayısına x dersek 5 katının 4 eksiği 5x eksi 4 olarak ifade edilir. 24'ten fazladır dediğine göre büyüktür. 124'ten fazladır dediğine göre büyüktür. 124 şeklinde eşitsizliğimizi yazacağız. Eksi 4'ü karşıya atacağız. 124'ün yanına artı 4 olarak 5x büyüktür 128'den olur. Her iki tarafı da 5'e böldüğümüzde x büyüktür 128 bölü 5'ten olur. Burada 128'i 5'e bölersek x büyüktür. Tam sayılı kesir haline getirirsek bu kesri ne olur? 25 tam 3 bölü 5 olur. X 25 tam 3 bölü 5'ten büyükse en az 26 olmalıdır. Cevabımız da D seçeneği olur. 7. sorumuzda yukarıdaki ABCD dikdörtgenin alanı 40 cm kareden fazla olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Dikdörtgenin alanı bulunurken kısa kenar ile uzun kenar çarpılır. Yani 5 çarpı 3x eksi 4 alanını verir. 40 cm kareden de fazla olduğuna göre büyüktür 40 yazarız. Burada 5'i dağıtalım parantezin içine.
5 çarpı 3x 15x, 5 çarpı eksi 4 eksi 20 büyüktür 40'tan. Eksi 20'yi karşıya atarsak 40'ın yanına artı 20 olarak 15x büyüktür 60'tan olur. Her iki tarafı da 15'e bölersek burada x büyüktür 4 olarak eşitsizlik çözülür. Peki x yerine en küçük hangi tam sayı gelmelidir? 4'ten büyük sayılar olduğu için x en az 5 olmalıdır. Cevabımız da B seçeneğidir. 8. sorumuz, bir kütüphanedeki kitapların 76 tanesi ödünç verilmiştir. Kütüphanede ödünç verilen kitaplardan başka en az 215 kitap olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu kütüphanedeki kitapların sayısı olamaz demiş. 215 kitap var en az. 76 tane de ödünç verildi. Topladığımızda bu kütüphanede en az toplayalım. 11'in biri elde var 1, 8, 9, 291 tane kitap olmalıdır. Yani kütüphanedeki kitap sayısına x dersek 291 taneden fazla olmalıdır. En az 291 tane kitap varsa 291'den fazla kitap vardır. O zaman buraya biz ne yazacağız? X büyük eşittir 291 yazacağız. A seçeneğindeki 289 olamaz. Cevabımız A seçeneğidir. 9. sorumuz, bir kovadaki L cinsinden su miktarının iki katının 4 litre eksi 18 litreden fazla değildir. Buna göre kovada en fazla kaç litre su olabilir demiş. Kovadaki su miktarına x dersek 2 katı 2x, 2 katının 4 litre eksi 2x eksi 4 litre 18 litreden fazla değildir. Ne demek? 18 litreden az veya 18 litreye eşit demektir. Burada x'i bulalım. Eksi 4'ü karşıya atıyoruz. 18'in yanına artı 4 olarak. 2x küçük eşittir 22 olur. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x küçük eşittir 11 olur. Yani x 11'de olur, 10'da olur, 9'da olur, 8'de olur. En fazla dediği için cevabımız B seçeneğidir. 10. sorumuzda yukarıdaki ABCD karesinin çevre uzunluğu DEF eşkenar üçgeninin çevre uzunluğundan fazladır. Buna göre x'in alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Karenin çevresi bulunurken bir kenarını 4 ile çarparız. 4 çarpı 6 24 santimetredir. Üçgenin çevre uzunluğu da eşkenar olduğu için bir kenarının 3 ile çarpımıdır. 3 çarpı x artı 2. 3'ü dağıtırsak parantezin içine 3x artı 6 santimetredir.
Ne dedi bize? Karenin çevre uzunluğu DF eşkenar üçgenin çevre uzunluğundan fazladır dedi. Yani 3x artı 6 santimetre üçgenin çevre uzunluğu azdır karenin çevre uzunluğu 24'ten. Eşitsizliği bu şekilde yazdıktan sonra 6'yı karşıya atıyoruz 24'ün yanına eksi 6 olarak. 3x küçüktür 18 olur. Her iki tarafı da 3'e bölersek x buradan ne çıkacak? X küçüktür 6 olacak. X'in alabileceği en büyük değer, yani x değeri 6'dan küçük sayılar 5 olabilir, 4 olabilir, 3 olabilir. Dolayısıyla en fazla 5 olabilir. Cevabımız C seçeneğidir. 11. sorumuz bir sayının 7 katının 7 fazlası 70'ten küçük değil, 91'den büyük değildir. Buna göre bu sayının alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Sayımıza x dersek 7 katı 7x, 7 katının 7 fazlası da 7x artı 7 ile ifade edilir. 70'ten küçük değilse 70'ten büyüktür veya 70'e eşittir. 91'den büyük değilse 91'den küçüktür veya 91'e eşittir. Evet, burada x'i yalnız bırakalım. Her taraftan da 7 çıkaralım. Bu x'in 7 fazlasını yok etmek için. 70'ten 7'yi çıkardık. 63 küçük eşittir. 7x artı 7'den 7'yi çıkardık. Artı 7 eksi 7 götürdü. 7x. O da küçüktür. 91'den de 7'yi çıkardık. Ne olacak? Küçük eşittir dedik. 7'yi çıkardığımızda 84 olur. Her tarafı da 7'ye bölelim. Şuradan devam edelim. 63'ün 7'ye bölümü 9. Küçük eşittir. 7x'in 7'ye bölümü x. O da küçük eşittir. 84'ün 7'ye bölümü 12'den. Burada x'in alabileceği en küçük değer, bakın eşitlikte olduğu için 9 olabilir. En büyük değer de küçük eşittir 12 olduğu için 12 olabilir. Bunların toplamı ise 9 artı 12'den 21'dir. Cevabımız D seçeneği olur. 12. sorumuz yukarıdaki KLMN dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu 12K eksi 7 cm, kısa kenar uzunluğu 3K artı 11 cm'dir. Buna göre K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Burada kısa kenar uzun kenardan küçük olacağı için şöyle bir eşitsizlik yazacağız. Kısa kenarımız 3K artı 11 küçüktür uzun kenarımızdan 12K eksi 7'den. Peki burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alalım. Eksi 7'yi sol tarafa alalım. 11'in yanına artı 7 olarak küçüktür. 3K'yı da karşıya 12K'nın yanına eksi 3K olarak alalım.
11 artı 7 18. 12k eksi 3k 9k. Her iki tarafı da 9'a bölersek buradan k büyüktür 2 olarak bulunur. K yerine 2'den büyük sayılar olduğu için 3, 4, 5 sonsuza kadar sayılar yazabiliriz. En küçük değeri 3'tür. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerinde, konularımızın anlatımlarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.